Döğücü, lütfen evde kalın. Sancaktepe Belediye Başkanı Avukat Şeyma Döğücü, Sancaktepe halkına lütfen evde kalın, sağlıklı kalın çağrısı yaptı. Vatandaşlara toplu SMS ile Sancaktepe halkına lütfen evde kalın, sağlıklı kalın mesajı gönderen Sancaktepe Belediye Başkanı Avukat Şeyma Döğücü, tüm sokaklarda anons aracı gezdirerek evde kal Sancaktepe çağrısı yapıyor. Sancaktepe Belediye Başkanı Avukat Şeyma Döğücü, attığı mesajda kıymetli kardeşlerim. Havaların ısınmasıyla birlikte yüzünü gösteren su güzel günlerimizin nicesini inşallah önümüzdeki senelerde hep birlikte yaşayacağız. Ama virüsün yayılma gücünü temastan aldığı bu hafta sonu evimizde kalmaz isek hastalığın daha çok yayılmasına sebep olacağız. Nice baharları birlikte karşılamak için, büyüklerimize evladı, gençlerimize ablaları, akranlarıma kardeşi olarak önemli rica ediyorum. Mecburi olmadıkça evden çıkmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın. İfadelerini kullandı.
Canım cami.
Camiler mahkum oldu. Bak şu mübarek cuma günü.